Bismillahirrahmanirrahim, ve ve Çok sarsıcı bir konunun ele alındığı bu bölüme hoş geldiniz. Suriye'yi kontrolü altında tutan çetelerin başı Esad'ın Arap zirvesine katılımı. Güvenilirliğini yitirmiş biri olarak Suudi Cidde kentindeki Arap zirvesine katıldı. Beşer konuşmasında kritik konulara işaret etti. Fiilen İslam alemini yöneten derin devletin anayasasını temsil etti ve gelecekte yapılacak savaşların merhalelerini şekillendirdi. Beşer talimat olarak kendisine verilen önemli ve uygulaması gereken iki hususa dikkat çekti. Birinci konu Türkiye'nin yok edilmesi. Çünkü Osmanlı Devleti'ni temsil etmekte ya da Sünni İslam alemini temsil etmekte. Müslüman Sünni bir devletin kurulma ihtimaline karşı yok edilmesi gerekiyor. İkinci husus olarak ihvan düşüncesine karşı savaşmalıyız dedi. Bununla İslam'ı kastediyor. Yani aslında İslam'ın kalbi olan Kur'an'a savaş açmalıyız diyor. Fakat bunu söylerken ihvan düşüncesi ve terör diye yaftalıyor sonra sünni müslümanların ben, ben, seçimle İktidara geldiği ülkeyi yok etmeliyiz. Orada seçimle gelen hükümet var orayı yok etmeliyiz diyor. Nitekim diğer ülkelerde gerçek manada seçim yapılmıyor. Hatta 40 yıl iktidarda kaldıktan sonra Şii İsmaili olduğunu öğrendik. Gelin Beşar'ın ne dediğini dinleyelim. Birçok konu başlığı var. Bu konu başlıkları Araplar tarafından reddedilen Siyonist oluşumla başlamadığı gibi yolda sapmış ihvancı düşünceyle beslenmiş. Yayılmacı Osmanlı düşüncesiyle de bitmiyor. Beşar'ın Arap zirvesine neden katıldığıyla başlayalım. Cevap şu, burada Amerikan Başkanı Joe Biden tarafından Beşar'ın Arap zirvesine katılması yönünde verilmiş kesin bir emir vardır. Nitekim Joe Biden iki yıl önce Amerikan Washington Post'a yazdığı makalede orada tüm talimatları sıralayarak bu bölgedeki tüm İslam ülkelerinin dış siyasetlerini dört yıl boyunca yönetecek anayasayı ortaya koymuştur. Burada herkesin İran ve Beşar'la barışmasını emretmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Washington Post'ta yazdığı makalede şöyle diyor. Neden Suudi Arabistan'a gidiyorum? Bu makale iki yıl önce yazılmış. Gayet açık bir şekilde şöyle diyor. Bölge ülkelerine düşün çatışma yerine diplomasi ve yardımlaşma yoluyla işbirliği yapmaktır. Bölgede herhangi bir yeni savaş kabul etmiyoruz. Joe Biden makalede stratejisini açıklıyor ve herkes barış içinde olmalı diyor. Bunun üzerine aynı anda tüm bölge yöneticilerinin barışmaya ve sevgiyle kucaklaşmaya başladıklarını görüyoruz. Hepsi de geçmişi unutalım diyorlar. Hatta örneğin Beşar 2 milyon insanı öldürdü olsun. Sanki bunlar kedi köpekli sorun değil. Onlara göre köpekler daha değerli. 10 milyon Suriyeli Müslüman sınır dışı edilmiş. Hayır önemli değil. Önemli olan herkes barışacak. Bunun solcuların stratejisi olduğu açık. Hatta bu Joe Biden'ın değil dünyayı yöneten derin devletin stratejisi. Neden Joe Biden değil? Zira Joe Biden barış adamı değil. Amerika'da barış güvercini değil. Amerika ve sol düşünce Şii İran'la anlaşma halinde. Şöyle diyorlar, solcuların ajandasını uygulamamız için ajanda erkek kadına kadının erkeğe dönüşmesi uyuşturucu ve benzeri şeyleri kapsıyor. Şiilerin belirleyici olması gerekir. Çünkü Şiiler Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna inanmıyor. Zira Şiiler Kur'an tahrip edilmiş diyor. Yani böylece kitabın pek önemi yok diyorlar. O bir nevi içine zehir katılmış meyve suyu. Böylece zehir olmuştur yani. Kur'an meyve suyudur fakat zehirlidir. Çöpe atın gitsin diyorlar. Neticede Şiiler Kur'an'ın Allah tarafından gönderilen kitap olduğuna inanmıyor. Hz. Ebu Bekir ve Ömer tarafından tahrip edildiğine inanıyorlar. Şiilerin Kur'an'ı İmam Ali'dir. Yani İmam Ali'ye uyarız diyorlar. Sünnilerse uyulması gereken Kur'an'dır diyor. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Osman hepsi Kur'an'a tabidir. Örneğin Şiiler İmam Hüseyin diyorlar. İmam Hüseyin kimdir diye sorduğumuzda yani Kufe mescidinin imamı Hazreti Ali, Medine mescidinin imamı da Hazreti Osman'dı. Yani bu konulara girmek istemiyorum şimdi. Amerika'daki solcular dediler ki bizim 2030 tarihini endeksli hedefimiz var ve bu hedefe daha 7 yıl var. Tüm dünyada solcu ajanda için çabalıyoruz. İnsanların vejeteryen olmasını istiyoruz. Burada vejeteryen olmaya itiraz edenler Kur'an var diyorlar. Çünkü Kur'an diyor ki Allah sizin için hayvanları yarattı. Et ve süt ürünleri yiyin için. Ayrıca Kur'an bir erkek bir dişi diyor. Solcular diyor ki iki ekolle karşı karşıyayız. Birinci ekol sünni Müslümanlar onların kalplerinde ve zihinlerinde Kur'an var. Diğeri de şeyler onların fiili olarak belirli bir kutsal kitabı yok. Onların kutsalı İmam Ali o da öldü ve şimdi mevcut değil. Şimdiki kutsalları Hamane-i Sistani ve Şii Merciye'dir. Onlar için mevcut imam yürüyen ve konuşan Kur'an'dır. Amerika neyin helal haram olduğu konusunda onlarla anlaşır. Sorun yok. Kafamız rahat ama Kur'an esas olursa helali harama biz belirleyemeyiz diyor. Bundan dolayı bölgedeki savaşları durdurmalıyız ki İran bölgeye nüfuz edebilsin. Türkiye içinde faaliyette bulunan kesimler var. İran zaten Irak, Suriye, Lübnan'ı işgal etmiş ve bitmiş. İran Suudi Arabistan'a da girebilmiş. Tabi süren savaştan dolayı istediği çalışmayı yürütemiyor. Nitekim İran, Kuveyt, Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman'a girdi. Ve İran Yemen'i işgal etti. Tabi Ürdün'ü hariç tuttum. Çünkü Ürdün, Şii inancının Mısır'a yayılmaması için tüm gücüyle bir set olan tek ülke. Ürdün, Kerbela, Aşure gibi etkinliklerin olmasını tamamen yasaklamıştır. Şu anda Ürdün'le siyasi konusunda aynı fikirde olmasak bile, Hz. Muaviye bin Yezid'in itibarını geri vermek konusunda bayrağı göğüslemekteler. Evet. Yoksa Ürdün çöker. Ürdün kralının dedesi kim? Dedesi, Hz. Ali oğlu, Hz. Hasan. Aslında ehlibeyt konusunu herkesten çok daha savunması gerekirdi. Böyle yaptığı takdirde Ürdün'ün çökeceğini anlamıştır. Bundan dolayı bu şekilde ürdün korunmuş olacak ve Mısır içinde bir set oluşturulmuş oluyor. Aslında İran Afrika'da çalışma yürütmektedir. Beş konuşmasına gelelim. İki hedef belirliyor. Birincisi Türkiye'nin yok edilmesi çünkü İslami bir ülke. Tabi İslam ülkesi dediğimizde diğer İslam ülkeleri de var. Fakat Türkiye halkı kendi yöneticisini seçebiliyor. Türkiye halkı Türkiye için de %20 oranında yönetime hakim. %80'i ise derin devletin elinde bulunuyor. Onu ifade ederken sol kesimde ifade ediyoruz. Solculuğun oluşumundan söz etmek istemiyoruz. Neticede Amerika'dan yönetiliyor. Amerika şöyle diyor. Sorun İslam'da. İslam'ı yok etmemiz için de iki şeyi yıkmamız lazım. Önce İslam devletini yıkmamız lazım. Çünkü İslam devleti İslam'ı koruyor. Türkiye kendini İslam olarak takdim etmiyor. Fakat İslam devletine dönüşebilecek kabiliyette. Katar da bu ihtimalin içinde. Kur'an-ı Kerim ve İslam olan bizzat akideyi İslam ideolojisini yok etmeyiz diyor. İhvan düşüncesi diye beyan ettiği fikir budur. Neden? Yahudilik neden nasıl tarif edilir? Aynı şekilde Hristiyanlık nasıl tarif edilir? Hristiyanlık devlet kurmadı. Din, İncil, Kitabı mukaddes var fakat onu koruyacak bir devleti, bir ordusu olmadı. Kudüs Kilisesi baskınla eşgal edildi. Buranın sorumlusu olan Yakup'u öldürdüler. Yakup, Rab'ın kardeşi diye adlandırılmış. Google'a, YouTube'a Yakup, Rab'ın kardeşi yazın çıkar. Hazreti İsa göğe çekildikten 30 yıl sonra öldürüldü. Allah Hz. İsa'yı göğe çekti. İncil'i ele geçirdiler ve onu tarif etmeye başladılar. Bunlar dindar Yahudilerin dışında kaba Yahudileri ya da ateist Yahudiler. Önemli olan bu tarif Hristiyanlığı koruyacak bir devletin olmamasından gerçekleşti. Gördüğümüz gibi İncil bu şekilde tarih edilmiş oldu. Aynı konu Yahudilik için de gerçekleşti. Babil'deki Yahudi devleti yıkılınca Yahudi Tevrat'ı tahrif edildi. Bu da diğer bir hikaye. Durum İslam dini için de tekrar etti. İç cihat adı altında Abdullah bin Sebe, İslam'a saldırdı. Burası Abdullah bin Sebe'nin makamı Suriye Kardaha kasabasındadır. Bu da kasabanın sosyal medya hesabı. Beşara bağlı Kültür Bakanlığı etrafını ışıklandırmış. Görüyorsunuz bakın. Bunlar Irak, Mısır, Basra'dan toplanmış ve Medine-i Münevvere'ye yönelmişler. İç cihat adı altında faaliyet yürütüyorlar. Ve dönemin başkenti Rasul'ün şehri olan Medine'ye çıkarma yapıyorlar ve Hazreti Osman'ı şehit ediyorlar. Sadece yedi Musaf'ın bulunduğu o dönemde ayaklarıyla Musaf'ı tekmeliyorlar. Pek çok ayrıntı var ama e, önemli olan burada Hazreti Ali halife oldu. YouTube'a sabır meşhur Abdullah bin Sebeyaz hikayelerin açıklaması var. Bunların iki hedefi vardı. Birincisi merhale yani devleti yıkmak. Devletin varlığı ordusu ve Müslümanlar Kur'an'ı koruyordu. Onlar açısından mesele devleti yıkmak, askeri darbe yapmak ve halifeyi öldürmekti. Perdin suikaste kurban gitmesinden söz ediyoruz. Hatta Hazreti Hüseyin'in ölümünden söz edersek o da ferdi bir suikasttır. Fakat Hazreti Osman ve Hazreti Ömer devlet başkanlarıdır. Hazreti Osman'ın askeri darbeyle şehit edilmesi devletin ortadan kaldırılmasıdır. Böylece yönetimi geçirme olayı gerçekleşmiştir. O dönemde Müslümanlar artık devletin hakimi değillerdi. Her ne kadar görünüşte Hz. Ali devlet başkanı olsa da. Nitekim Osmanlı Devleti Sultan Abdülhamit tahttan indirildiği gün düşmüştür. Her ne kadar Mehmet Reşad'ın adı yasal sultan olarak kalsa da fakat perde arkasında masonlar egemen olmuştur. Zira Mehmet Reşat, İte başıma silah dayamış olarak devleti yönettim demiştir. Aynı şekilde Hz. Ali de Malik el-Eşter'in kılıcı boynuma dayanmış olarak devleti yönettim demiştir. Abdullah bin Sebe ve Malik Eleşter Ey Ali seni keseceğiz deyip durmuşlar Bunlar Tabiri Tarihi ve Halife bin Hayyat'ın tarihinden okuyabilirsiniz Hatta Hazreti Ali'nin e, ordu komutanlarından Eşas bin Kays Hazreti Ali'ye savaşı durdur Malik Eleşter hükmetsin diye mi biz savaşıyoruz Kiminle savaşıyoruz Muaviye haklıdır savaşı durdur demiştir bunu taberi tarihinde okuyabilirsiniz. Eşas bin Kays ne dedi diye sorgularsanız bulursunuz. Konuyla ilgili gerçekten çok derin açıklamalar var. Önemli olan bunlar yönetimi ele geçirmek için Medine'ye geldiler. Dahası fiilen de yönetimi ele geçirdiler. Fakat Şam'a çıkarma yapmak için Sıffin Savaşı'na çıktıklarında tüm yönetimi ele geçirmeyi amaçlıyorlardı. Ardından Hz. Ali'yi öldüreceklerdi ki Sıffin Savaşı'nı kaybettiler. Planları Ali, Muaviye ve Amr bin As'ı öldürüp devleti yıkmaktı. Bu dönemde Kur'an sadece yedi nüsha idi. Hepsini ele geçirip istedikleri gibi tahrif edeceklerdi. Bunlar da onların torunları işte. Kendilerine Ali taraftarları diyenler, Kendilerine Şia diyenler bunların torunu. Bu yüzden tüm Şiiler Kur'an tahrifi olmuş derler. Bazı kesimlerin gizli kitapları var. Örneğin Şah İsmail Mısır'a karmati haşhaşı vesaire olmak üzere 270 yıl hükmetmiştir. Önemli olan düşünceleri devleti yıkmaktı. Lakin Muaviye, Yezid ve Emevi devleti buna engel olmuştur. Bu yüzden Melun Muaviye Melun Yezid deyip dururlar. Planları başarısız olmuştur. Planlarını 1400 yıl boyunca engelleyen Muaviye ve Yezid'dir. Tabi Allah Kur'an'ı korumayı üzerine aldı. Allah bunu İslam devletinin onu korumasıyla gerçekleştirdi. İslam, Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle yönetimden düştüğünde bu aşamada Muaviye hızlıca hareket edip bu bayrağı sıkıca kavrayıp yükseklere çıkarmış. Muaviye bin Ebu Sufyan sağ olduğu sürece İslam bayrağı yere düşmeyecek demiştir. Ardından Ümeyye oğullarından olan halifeler bu bayrağı dalgalandırdı. Önemli olan ondan sonra İslam devleti bayrakları birbirinden tevarüs etti. Ancak İslam bayrağı İstanbul'da düştü. 1918'de İngiltere ve Fransa orduları işgal ettiğinde İslam bayrağı İstanbul'da düşmüştür. Bir daha da Müslümanların devleti olmadı. İşte o günden beri İslam bayrağı dalgalanmadı. Türk bayrağı var. Türk bayrağı ve Osmanlı bayrağı var. Fakat Türkiye anayasasında kendisini İslam devleti olarak tanımlamıyor. Artık kendisini Müslümanlardan sorumlu falan da saymıyor. Fakat bu yeteneğe sahip. Düşmanlar bu ihtimali düşünerek Türkiye ile savaşıyor. Öncelikle bu devleti yıkmalıyız ki ikinci aşama olarak Kur'an'ı yok edelim diyorlar. Allah Azze ve Celle'nin takdiri Birinci Dünya Savaşı'ndan beri tüm İslam alemi işgal altındadır. Allah'ın takdiri sonucu Amerika ve Rusya arasında bir çekişme baş göstermiştir. Amerika Kur'an'ı yok etme savaşını ertelemektedir. Amerika Kur'an'ı yok etme savaşını erteleyince Amerika ve Rusya aralarında çekişirken Türkiye aralarından sıyrılacaktır. Bildiğiniz gibi Türkiye devleti İslami bir devlet değildir. Türkiye devleti tarafsız durmaktadır. Yani içki içmek isteyen içebilir, Kur'an'ı ezberlemek isteyen ezberleyebilir. Tarafsız bir devlet. Dünyaya hükmeden solcu derin devlet tarafsızlığın ihanet olduğunu söylüyor. Devletin İslam ve Müslümanlarla savaşması lazım diyor. Şimdiki Türkiye ve Erdoğan biz tarafsız kalacağız diyor. Zira Erdoğan kendini Müslüman olarak takdim ediyor. Neticede Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a geliyoruz. Amerika düşürülmesini istiyor ve biz düşürmekle ilgili girişimlere şahit oluyoruz. Çünkü Erdoğan Müslümanların seçtiği son liderdir. Nitekim Başkan Mursi'yi düşürdüler, Tunus vesaire de düştü yani. Ben Amerika'nın CNN kanalında bayan bir muhabirle konuşmasını izledim. Amerikalı muhabir Erdoğan'ın bazı konulardaki görüşünü öğrenmek istiyor. Beşar'la görüşecek mi yoksa görüşmeyecek mi? Bayan muhabirde görüşmesinde bir sorun olmayacağını söylüyor. Türk ordusu Suriye'den çekilecek mi diye soruyor. Ardından Türk ordusu Suriye'den asla çekilmeyecektir diyor. Anladım ki Amerika Türk ordusunun Suriye'nin kuzeyinden çekilmesini istiyor. Ve Erdoğan bunu reddediyor. Bu yüzden Erdoğan'ı düşürüp Türk askerinin çekilmesini sağlamak istiyorlar. Zira Amerika Kuzey Suriye bölgesini PKK'nın merkezi yapmak istiyor. Nitekim Türkiye'yi yıkmak istiyorlar. Türkiye'yi nasıl yıkacaklar? Bunun için Haseke ve benzeri Kuzey Suriye'de PKK'nın Türkiye'yi yıkacak saldırılarını başlatacak güvenli bir bölgenin olması gerekiyor. Erdoğan bu oyunu anlamıştır. Artı bir de Türkiye'nin tüm dünyada yalnız olduğunu da biliyor. Kendisi gücü nispetinde bunu engel olmaya çalışıyor. Gelin ne dediğini izleyelim. Suriye lideri Beşar Esad'la ilişkileriniz nasıl? Her ikiniz de barışma yolunda mısınız? Arkadaşım Putin sayesinde bir kapıyı açmamızın mümkün olacağına inanıyorum. Özellikle kuzey Suriye'de terörizmle olan savaşımızda başarılı olursak. Dediğim gibi bunun fiilen başardığımızda barışın önünde herhangi bir engel görmüyorum. Başka Nesat birkaç ay önce sizinle görüşeceğini söyledi. Türkiye askerini Suriye'nin kuzeyinden çektiği zaman diyor. Barışa ulaşmak için bunu yapmaya hazır mısınız? Bizim Suriye ile 900 kilometreden fazla sınırımız var. Bu sınırdan ülkemize yönelik terör tehdidi devam ediyor. Ordumuzu sınırda tutmamızın tek sebebi terörizmle savaşmamızdır. Öyleyse Türk askeri asla geri çekilmeyecek. Hayır, şimdi bu yönde bir değerlendirme yok. Çünkü terör tehdidi devam ediyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonuna Abdullah bin Sebe ile ilgili yaptığım videoyu koydum. Abdullah bin Sebe hikayesini bilmeyen İslam'ı ve Kur'an'ı anlayamaz. Kur'an'da birçok ayeti ancak Abdullah bin Sebe'nin hikayesi ve intikamını anlayınca açıklayabiliriz. Mesela Rasul ölmüş mü yoksa diri mi? Zira Allah sen öleceksin ve onlar da ölecek diyor. Bunu Rasul için söylüyor. Çünkü bazı fırkalar Rasul diridir ve vahiy devam ediyor diyor ve böylece Kur'an'ı ilga ediyorlar gökten vahiy geldiğini iddia ediyorlar ve bunu ya batının ya da ledün ilmiyle söylüyorlar. Allah Celle Celaluhu vahiy son buldu diyor ve Kur'an'da şöyle buyuruyor. Bugün sizin için dininizi tamamladım. Yani Resul öldü, vahiy son buldu, bitti. Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman ve Ali'nin yanında ledünni ilmi yoktu. Diğer sahabeler de yoktu. Kısacası, kim Türkiye'nin iç siyasetini ve dünya siyasetini anlamak istiyorsa Abdullah bin Sebe'nin videosunu izlesin. Abdullah bin Sebe ile ilgili tüm şeyleri bilmesi lazım. YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var. Facebook, Twitter ve Telegram kanallarım aşağıda. Onlara da abone olmanızı istiyorum ve aşağıda tarihi belgeseller var. Tavsiye ederim ve zile tıklayarak kanalıma abone olmanızı istiyorum. Velekumussalamun ve aleyküm ve